TOG'un ilk otomobili olan C sınıfı SUV için artık son dönemece girilmek üzere. Şubat ayında ön satışı başlayacak olan otomobil ya da TOG'un ifadesiyle akıllı cihaz kokpit tarafından uçtan uca ekran konseptine. Dolayısıyla dijital deneyime yoğunlaşacak. Açık kaynak kodlu Android otomotiv işletim sistemiyle çalışan araç gerekli işlem gücünü ise dünya devi Qualcomm'un Snapdragon 8155P platformundan alıyor. TOG'un ortaklarından ve teknoloji tedarikçilerinden Western CES 2023 standında tesadüfen keşfettiği kartta TOG'un kullandığı işlemci bulunuyordu. 7 nanometre üretim tekniğiyle hazırlanan bu işlemci 8 tane 64 bir kreo çekirdeğine ve 1 teraflop seviyesinde yüksek işlem gücüsünden Adreno 640 grafik birimine sahip. Öte yandan 7 watt'ın altında güç tüketimiyle makine öğrenme ve bilgisayarlı görü için saniyede 10 trilyon hesaplama yapan platform gelişmiş kamera ve ekran desteği ile birlikte isteğe bağlı olarak 4K modemle de sunuluyor. Ki uzaktan yazılım güncellemeleri yani OTA desteği için Tokla'da modem olacaktır diye tahmin ediyor. Eksi -40 derece ile 105 derece arasında termal destekliğe sahip olan işlemci otomotiv grade 3 direktifleriyle de uyumlu. Özel içerikler için abone olmayı unutmayın görüşmek üzere.